Bahar dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Bahar'ı artık mutlu görmek istiyoruz diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Bahar dizisi son bölümde Timur'un herkesi manipüle ettiğini izledik ama Timur için zor günler artık başlayacak. Timur ve Efsun yasak aşkı ortaya çıktı. Her iki ismin de rezil olacağı sahneleri izleyeceğiz. Özellikle Seren ihaneti öğrenince Efsun'un bitişini izleyeceğiz. Rengin ise Timur'a hayatının şokunu yaşatacak. Çünkü onu sürpriz bir isimle aldatacak. Timur belki de hayatının ilk ihanetine uğrayacak ve kendi yaşattıkları kendi başına gelecek. Bahar için artık çok güzel günler başlayacak. Evren ve Bahar yakınlaşması ise artık daha fazla karşımızda olacak. Bahar artık Evren'e olan aşkını herkese itiraf edecek. Timur ise tüm başına gelen her şeyin sorumlusunu Bahar olarak görecek ve intikam almak isteyecek. Fakat Evren Timur'a engel olacak. Hatta Evren Timur'a büyük bir darbe vuracak. Timur intikam almak isterken kendi kazdığı kuyuya kendisi düşecek ve hastaneden atılma korkusu yaşamaya başlayacak. Çünkü Timur büyük bir hata yapacak. Bahar dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.